Ben sana bir internet açayım, sen hem de YouTube'a video yükle.
Evet evet öyle yapacağız.
Ha, hem benim internetim daha hızlı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte çok güzel bir P U B G Mobile. Ay, P U B G Mobile diyorum bak.
Hep P U B G alışık.
Evet ha.
Allah çok pardon.
Musa vurma bana.
Et atabilirim.
Bugün arkadaşlar zaten etim var benim. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bende de var.
Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hala gece arkadaşlar, hala videoyu şey yapamadık. Hala gece. Zehirlendim Musa.
Ha?
Etin zehirli çıktı.
Yok canım.
Evet bak. Zehirlendim.
Olsun olsun, canın gitsin de ben sana yine yemek atarım. İki tane son zombi etim kaldı.
Benim dört tane var.
Zombi eti mi?
Evet.
İyi, iyi alsın.
İki dişim gitti Musa ya. Üçüncü dişim de gitti.
Ya bir tane etim de olacak. Şu crafting table'ı keşke eve alsaydım. Ama yer yok, kutu gibi ev. <laughs> Karton gibi ev. Dışarıda zombi var mı lan?
Olsunuz.
Aa, örümcek.
Şimdi arkadaşlar sen bunları mı yapıyorsun?
Ya sabah olmadı mı?
Yo. Baksana olmadı hala.
Evin içi en azından aydınlık lan.
Yani.
Vallahi en azından kömürü buldum.
Ne yapalım başka, ne yapalım ki?
Benim ama toprak almam lazım.
Benim. Hayır Musa çıkma. Valla öleceğiz gideceğiz.
Birazdan sabah olur. Ay nerede? Ay tam tepede daha var.
Nerede?
Tam tepede ay. Sen atıyor mu YouTube'a video?
Evet.
Tamam, yolla yolla.
Ha, atmıyorum video.
At at. At tamam.
Ha video. Arkadaşlar sabah oluyor şu anda. Gördüğünüz üzere dışarıya çıkamıyoruz çünkü zombiler var. Şimdi zombiler bizi yer.
Kas. Kas çıkalım kas.
Patates yapar bizim. Kazayım mı?
Kas kas, zombiler öldü lan, kas çıkalım kas.
Çıktık. Şükürler olsun. Çıkmışsa sen. Ben kendime kürek yapacağım babacığım.
Oğlum bu zombiler hala yaşıyor o arada.
Hmm, çakallar valla. Yaşıyorlar.
Bu maden neredeydi?
İşte şunu koyayım. Şunu, şunu koyayım.
İnşallah ben ölmem, amin.
Niye ki?
Kömür lazımdı değil mi?
Her şey çok lazım Musa vallahi, kömür şey.
Kömür üç tane var da üç tane kaz. Ne çıkarsa şansına.
Ben toprak kazıyorum Musa.
Bundan bir tane çıktı. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Bundan da bir tane çıktı. Tamam.
Ee, evet arkadaşlar Royal Pass e, satın e, veriyoruz. Yani Royal Pass isteyenlere
Benim burada örümcek var. Aldım.
Royal Pass satın al- alıyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Herkese Royal Pass veriyoruz arkadaşlar.
beş.
Sadece beş kişi, evet.
Herkese versek ocağımıza incir ağacına incir alır.
Ay herkese dedim işte. Herkes abone olup like atan beş kişiye arkadaşlar Royal Pass satın alıyoruz. on liralık Royal Pass'lardan satın alıyoruz.
on lira değil, yirmi iki liralıktan.
Ha.
yirmi iki liralık alıyormuşuz.
Evet.
Musa alacak arkadaşlar, ben karışmıyorum.
Aynen ben alacağım abi. beş kişi. Like atıp abone olan beş kişi.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olan beş kişi arkadaşlar Royal Pass satın veriyoruz.
Bir de I D'nizi yazarsanız seviniriz. I D'nizi yazarsanız seviniriz.
Evet, yorumlara da I D'nizi yazmanız lazım.
Öbür türlü bulmakta zor.
Yani like atıp abone olacaksınız. Bir de yorumlara I D'nizi yazacaksınız.
Evet.
Like atıp abone olmazsanız yorumlara da I D'nizi yazarsanız hiçbir şey vermiyoruz. Sadece abone olacaksınız.
Evet, biz bakacağız oradan kim abone oldu.
Abone olmak da zaten arkadaşlar paralı değil. Ücretsiz bir şekilde. Orada aşağıda abone ol tuşu var.
Oradan bakacağım kim abone oldu diye. Bakacağım, izleyip like atmayanların canını izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir tane uygulama var. Onun sayesinde her şeye bakabiliyoruz. Kim yorum atmış, ne yorum atmış. Yani yorumlara, evet, like atıp abone olanlara da bakıyoruz.
I D'nizi yazın, like atıp abone olun.
Like atıp abone olacaksınız. İdil adresinizi yorumlara yazarsanız size yirmi iki bin, ay yirmi iki, yirmi iki liralık beş kişiye Royal Pass satın alıyoruz P U B G'den.
Benim kazmam kırıldı.
Selam P U B G.
Ha valla. Şimdi arkadaşlar biraz da şey kazalım. Camlar olmuş Musa. Ben hemen biraz da şey kazayım.
Bende şey var. Adı ne?
Sen cam yaptın mı? Ay sen ne yapıyorsun şu anda?
Ben o şey taş topladım geliyorum. Kazmam kırıldı benim bu arada.
Tamam, sen git odun kaz. Balta yaptım, taş balta.
Yaptın mı?
Yaptım, sana attım ya.
Ha. Tamam tamam.
Kaz oğlum, çok ihtiyacımız var. Bizim çok gelişmemiz lazım Musa. Fişek gibi olmamız lazım. Anladın mı? Vallahi. Yani fişek gibi olmamız lazım ki arkadaşlar doğru düzgün oynayabilelim. Oynayamazsak zaten
Ben bu arada dört beşe çıkmışım.
dört diş mi yemek ye yemek. Yemek yemezsen olmaz.
Bir etim kaldı.
Bir etim mi kaldı?
Et pişiriyorum. Bak benim etimi sakın alıp yeme bak son etim.
Yo yo, bende et var iki tane. Zehirlendim ya Musa, senin var ya.
Tamam. Öldüm bak.
Senin tokayım ya. Zombi etini yiyoruz burada ya. Fırına mı koydun?
Ha?
Eti.
Evet pişirdim. Bir tane vardı zaten.
Hmm, tamam. Fırına koyma lan. Fırında ben şifre yapacağız. Chest.
Al bak taşları koydum.
Odun al, odun, odunumuz yok.
Tamam.
Ne yapacağız odunsuz? Allah. Odunumuz yok, bir şeyimiz yok. Hadi sen git odun taşları chest'e kat.
Hadi kattım.
Kattın mı?
Kendime bir balta yaptım.
Niye balta yaptın? Baltam vardı.
Taşları koydum ama otuz bir tane mi taş?
Gel sana taştan balta yapayım.
Yo yo var bende iki tane.
Ay ta, e, kazma yapayım.
Var var bir tane yaptım.
Var mı?
Ya yaptım ben kendime. Bir tane kılıç yaptım zaten. Zombileri.
Kılıcı ben atmıştım ben.
Ha. Sen mi attın?
Evet.
Yo sen mi attın?
Evet, tahtadan atmıştım ya bir tane.
Tahtadan değil. Tahtadakini koydum chest'in içine.
He tamam.
Taştan yaptım. Tahtadan değil.
Şimdi sen kasıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Odun kazıyorum.
Bizim şimdi küreğimizi alacağım.
Kaç tane?
Ne? Kaç tane?
Odun.
Odun mu? Bir topla işte ya. Kazman kırılana kadar topla.
Oo, bayağı.
Bayağı lazım. Biliyorsun yani eve ne kadar gittiğini Musa. Bir de tarla yapacaksın, hayvanlara şey yapacaksın.
O zaman biraz daha kömür toplayayım. Biraz da kömür toplayayım.
Yok yok, sen direkt bal şey yap. Evet, biraz da kömür topla, kömürümüz yok.
Ben bulmuştum, koymuştum.
Tamam işte, ne bulursan topla Musa.
Sekiz tane oldu kömür.
İyi iyi güzel. Ne görürsen ağaç, balta, taş, ne görürsen. Ben de toprak kazıyorum şu anda.
Kömür bulabilir miyim ya? Ben bayağı
Evet arkadaşlar, taştan kazma yaptık. Şimdi toprak kazıyorum. Musa sen kaz kaz, her şeyi kaz valla.
kazdım.
O kadar yetmez ama.
Geldim ben. Üç stok kazdım.
Yetmez işte. <laughs>
altmış dört, altmış dört, altmış dört, bir tane de on sekizlik var.
Ben burada suyun içine ev yapmaya çalışıyorum.
Güzel kömür de buldum ha. on bir tane de kömür kattım.
Boluyor Musa ha?
Sen evi nereye yapıyorsun?
Suyun içine.
Tarlayı da buraya yaparım.
Hayır, tarlayı da suyun içine.
Ha, suda mı olacak abi?
Ha, suda daha su, suya da daha suda daha iyi büyüyor ya.
Hem madene de yakın. Ha, taşıma derdi de olmaz yani.
Anladın mı? Hiç kova falan yapmaya derdi de yok.
Aynen aynen ya. Elimizle mi taşıyacağız lan suyu?
Evet.
Avcumuza mı alacağız suyu?
<laughs>
Ha kafa. Hadi hadi. Evi ne kadar büyük yapacağız? İki adamız ya, küçük yapacağız. on beş on beşlik yap en kötü olsun ya.
Hmm.
Sonra üstüne çıkacağız ya. Ben de şurada inek minek alayım biraz.
Hmm. Ben burada çok büyük bir mücadele veriyorum.
Uy, et buldum Gülizar.
Tamam tamam sen yaparsın. Vallahi üç çubuğum yok, etimde kalmadı.
Ha.
Sen git bayağı bir kodunu da kaz. Ağaç kazıyor mu bak?
Kazıyorum ben, beş tane iş yapıyorum.
<laughs> Ben de burada evi yapıyorum.
Vallahi billahi.
Ev yapmak zor mu?
beş tane büyük iş yapıyorum ben.
Ev yapmak kolay mı? Aa, o şurada balık var.
Aa kes getir kes getir.
Ahtapot var demek istedim ya.
Olsun fark etmez artık.
Sekiz tane kolu var maşallah.
Ah tavuk buldum tavuk. Ahtapotun kaç tane beyni vardı?
Bir tane.
Sekiz tane.
Niye sekiz tane?
Benim dört dişim var. Ben gidiyorum etleri pişirmeye.
Tamam.
Et yok ki zaten yanımda.
Ee,
Bak iki tane de ağaç var ha. İki tane tavuk yünü var.
yedi.
Yünlerden şey yapılıyordu değil mi?
Hı.
İp, ipten de şey.
Hı hı. İpten.
Aynen iki tane kattım bak, bulunumuz her şeyi biriktirelim bak.
Tamam tamam. Bir, iki, üç. Ya.
Odunları ben fullledim.
Sekiz.
Mezar odun yakma. Allah seni kahretmesin, odun yakma. Benim burada ciğerim sökülüyor. Kömür var kömür. on bir tane kömür var.
On.
Ciğerim söküldü benim burada.
On iki, on üç. On dört, on beş. On beş.
Kaç stok oldu?
On beş. Bir, iki. Üç, dört, beş, altı.
beş stok odun oldu.
İyi. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yeter ya, çok bile.
On bir, on iki, on, on üç.
Gülizar gel etini atayım Gülizar.
Yo yo.
Ortak chest'in içine bırakıyorum o zaman.
Tamam, bırak oraya.
Gece oluyor gel.
Tamam.
Geceleri hiç riske atmayalım. Ölürüz ölürüz.
dokuz, on dört, on beş.
Ben de biraz daha şey kazayım.
Tamam tamam, artık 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 artık. Geliyorum.
Tamam ben de şu ağacı kırayım sonra geleceğim. Yemeğini kattım bak, al direkt ye. Doymazsan bir tavuk eti kaldı.
Chest'e mi kattın?
Aynen. Doymazsan da bir tavuk eti kaldı. Onu da.
Kaç diş kaldı?
İki.
Al şu tavuk etini de ye.
Yo yok.
Al attım arkana.
Yo yo valla bak. Bunu da saklayalım.
Acıkınca yersin. Et kalmadı. Esma gibi birbirimizin kıllarını ye.
<laughs> Yine gece oldu.
Kaç stok odun oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, altı stok odun toplamışım lan.
Yetmez ama neyse. <laughs>
Şu evin şeyini kapatalım. Toprak yok mu? Var mı?
Musa sen git e, sen kürek yap kendine.
Gece oldu gece gece ne küreği.
Toprak kaz. <laughs>
Bekle odun alayım da evet kendim kürek yaparım. Taşlardan da alayım da taştan kazması falan olur.
Ay pardon pardon. Kaçalım Musa ya, fırına tıklayacağım sana tıklıyorum tabii yarabbim. Aa zombi burada.
İki tane kürek yapsam olur mu?
Aa Musa zombi burada. Vallahi.
Neyse.
Ben seni öldüreyim de sen gör.
Oğlum bir baltam kaldı. Oğlum ya Gülizar.
Musa dur ya.
Aşağıya düştü. Et var mı lan? Eti,
Git etini al. Tamam.
eti hiç kaçırma.
Gel hadi. Çabuk gel çabuk gel.
Anam yanlış yere kaçtı.
Dur dur gel gel. Koy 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 koy. Tamam tamam.
Bakalım sen. Oğlum fırın söndü. Fırına bir şeyler koy.
Ne koyayım?
Koy bir şey. İki tane et çıktı. Onu pişirecek bir şey kalmadı. Bekle bekle.
Var var pişirecek bir şeyler var.
Ney var?
Var var. Ben biliyorum var.
Ney var? Pişir hadi pişir.
Pişirecek bir şey yokmuş.
Ne dedim ben?
Uf Musa bir tane creeper var. Bir tane cadı var. İki tane de örümcek var. Örümcekleri öldürürsek ip.
Güzel gece ya.
Yo yo gitmeyeceğiz zaten. Örümcekler sabah ölmüyor ki.
Sabahlar hadi.
Şimdi sabah olana kadar bekleyeceğiz.
Bizim ne sandık yatağımız nerede?
Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Güle güle. Bye bye.